Ne hakim, ne savcı, ne de doktor ol. Hedefe yürüyen adam ol yeter. Çıksa da önüne bin bir türlü yol, hedefe yürüyen adam ol yeter. Elbet seni hakir görenler olur, kınayanlar olur, yerenler olur. Vazgeç diye akıl verenler olur. Hedefe yürüyen adam ol yeter. Kararlı ol. Kim ne ederse etsin, düşmana el salla. Kör dövüş bitsin. Sonsuza talipsen aldırma gitsin. Hedefe yürüyen adam ol yeter. Engeller çıkarsa pes etme sakın, ölümüne giden bir tavır takın. Kışlar bahar olur, uzaklar yakın. Hedefe yürüyen adam ol yeter. Şu sahte dünyada gözün kalmasın, dışın alsa bile için almasın. Makamın, şöhretin varsın olmasın. Hedefe yürüyen adam ol yeter.
Hayırlı geceler.
Ya hayırlı ge harbi dayı. Harbi dayı. İyi akşamlar.
Hayırlı geceler.
Ya hayırlı ge harbi dayı. Harbi dayı. İyi akşamlar.
Hayırlı geceler.
Ya hayırlı ge harbi.